Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'in yeni bir paylaşımıyla geldi arkadaşlar. Manzara paylaşımlarını çok seven yakışıklı oyuncumuz şimdi de sizler için muhteşem görüntüler paylaştı ve bu özel görüntüleri, en yeni ve en aşk ve sevgi dolu paylaşımları Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.